Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün uzun zamandır Trendyol'da gözüme çarpan ve almaya cesaret edemediğim bir ürünü edindim. Ve şimdi sizinle beraber paketini açıp bunu deneyeceğim. Ürünün ismi şöyle geçiyor. Dyson V yedi, V sekiz, V on, V on bir vakumlu su deposu ve paspas aparatı diye geçiyor. Şimdi ben evimde temizlik için Dyson'ın V yedisini kullanıyorum. Bunun normalde uçları hep e, süpürge şeklinde ve ıslak bir şekilde yeri silebileceğim bir aparatının bulunması beni çok heyecanlandırdı. Çünkü normalde evde yerleri silerken ben şu paspaslardan kullanıyorum. Buradan yere su püskürttüğüm ve sonra bununla yerleri temizlediğim paspası kullanıyorum. Neden buna geçmek istedim? Çünkü pratik olduğunu düşündüm. Daha az yer kapladığını düşündüm ve mevcut Dyson'ımın inanılmaz pratik ve kolay olmasından da çok mutlu olduğum için bunu denemek istedim. Şimdi paketini sizinle beraber açacağım ve aparatı ilk kez beraber deneyeceğiz. Önce size fotoğrafını göstereyim. Bu şekilde içerisinden paspasları da çıkacak. Yani biraz araştırdığımda aslında Dyson'ın böyle bir ürünü olmadığını gördüm. Yani bu gelen aslında bir Dyson cihazı değil. O yüzden emin olamamıştım. Mevcut Dyson'a herhangi bir zarar vermek istemiyorum çünkü. Şimdi hemen burada sizinle birlikte açıyorum. Şöyle poşet içerisinde bir aparat çıktı. Altının paspasları var. Cırt cırtlı. Oynar bir başlığı var. Şuradan Dyson'ın bildiğiniz şu kısmından çıkarttığım, aslında bunu şurayla yapalım şimdilik. Kolay olsun. Bu çıkarttığım uca bunu takıyorum. Asla beklemedim. Kutunun içerisinden yedekler de çıktı paspas olarak. Bu da çok önemli bir şey çünkü bazıları yıkanırken ya da bazıları pislendiğinde daha fazla evi temizlemeye o pis paspaslarla devam etmek istemiyorsunuz. İkisini banyoya, ikisini yatak odasına ve geri kalanını da salon ve mutfağa kullanmak isteyebilirsiniz. İçinden kurulumla ilgili şöyle bir kağıt çıktı. Ama benimkini anladığım kadarıyla zaten kurmuşlar. Su tankının tıpasını açın diyor. Şimdi bunu şurada beraber sizinle yapalım. Mop yerleştirildi. Su tankının tıpasını açın diyor. Burası. Bir miktar suyu tanka koyun ve tıpasını kapatın diyor. Bir su getiriyorum hemen. Şimdi baktığımda herhangi bir maksimum su diye bir yer göremiyorum. O yüzden şuradan birazcık suyu... Wow! Aa. Su içine gitti ama garip yani, yeterince suyu düzgün bir şekilde almıyor. Dışarı taşırdı biraz. Bence şu an çok az bir su ve yeterince de içine girmedi. Yeterli su miktarından emin olamadığım için şu an bu iş bana biraz saçma geldi. Tamam, suyu doldurdum. Kapatıyorum.
Bu kapalı, bu açık. Şimdi kapalı hale getiriyorum. Mop başlığı ve süpürge ana çubuğunu birleştirin. Su tankının önünde bulunan damlatma anahtarını açın. Heh, damlatma anahtarı bu. Şimdi size damlatma anahtarını açtığımda buradan nasıl damlattığını göstereceğim. Bu şekilde. Böylelikle anlamış oluyoruz ki damlatma anahtarını açtığımızda önünden pıt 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 su damlatıyor ve arkadan gelen moplar da o suyu temizliyor. Evimde bir ayak izi olan girişte bir yer var. Orayı temizlemeye çalışacağım. Bakalım ne kadar işe yarayacak. Şöylece bulunan ayak izini şimdi temizlemeye çalışacağım. Çok emin olamadım. Mutfağımdaki başka kirleri de aynı şekilde temizlemeye çalışacağım. Şimdi mesela şuradaki lekeyi nasıl çıkaracağına bakacağım. E, küçük bir su tankı var. Yeteri kadar sıvı verdiğini düşünüyorum. Yerlerdeki lekelerle ilgili de üç kere aynı yerden geçtikten sonra leke temizlendi. Aslında normal bir paspasla, yani şu diğer paspasla üzerinden geçtiğimde de aslında en azından bir iki kez ya da üç kez tam leke olan yerden geçmek gerekiyor. O yüzden bu anlamda performansının iyi olduğunu düşünüyorum. Ürünü yaklaşık bir üç dört dakika kullandıktan sonra söyleyebileceğim şey, bu temizliği yaparken şimdi size göstereyim, mesela sadece su vardı içinde. Arkasından şu şekilde yerde izler bırakıyor. Yuvarlak yuvarlak. Bunların kuruduktan sonra leke olarak kalıp kalmayacağından çok emin değilim. Şunu net bir şekilde fark ettim ki sürekli önünden damlalar attığı için böyle normal bir süpürge gibi ileri geri ileri geri yaparken bazen bazı damlaları ön tarafta yerde bırakabiliyor. Yerlerde kalan damlaları görüp onların üzerinden de geçmeye çalıştığımı fark ettim. Şimdi bir turda yatak odasında yatağımın altını temizlemeye çalışacağım. Şu birazcık rahatsız etti. Çalışsa da çalışmasa da oradaki tıpayı açtığımız anda damlaları atmaya başlıyor. Makineyi durdurur durdurmaz hemen o tıpayı da kapatmak istedim ki damla atmayı bıraksın diye. Sadece süpürgeyi bir yerden bir yere taşırken arkada su damlatmış olmamasını tercih ederdim. Birkaç yerde su damladığını gördüm. Şimdi şu yerler kurumaya başladı ve ardında leke bırakmadığını söyleyebilirim. Parkeler ve fayanslar için uygun olduğunu düşünüyorum. Ee, yorumlarda gördüğüm kadarıyla mermer yüzeyler için iyi olmadığını söyleyenler olmuş. Su deposunun içerisine şu an sadece su koydum. Ama tabii ki temizlikle ilgili suyun içerisinde birkaç damla bir şeyler damlatmak isteyebilirsiniz belki. Bunu alırken ki benim şüphem aslında şuydu. Dyson'ın içinde su kaçar mı? Suyu çekebileceği kadar çok su da olmuyor yerde. Genelde o minik damlaları o paspaslar direkt olarak emiyor. Bu sebeple suyun Dyson'ın içerisine kaçma durumunun olmadığını düşünüyorum. Şimdi bir haznesini kontrol edeceğim. Dyson'ı aldım. Haznesinin içerisindeki tozlar aynı şekilde duruyor. Hiçbir şekilde oraya su kaçmış değil. Bu tozlar benim önceki temizliğimden kalanlar. Şu an bunu yapmaktan en çok keyif alacağım kısma geldim. Yatağımın altı. Biliyorsunuz ki Allah gidiyordu. Biliyorsunuz ki şu videoda sırf yatağımın altını daha rahat temizleyebilmek için ayaklarını değiştirip onu yükseltmiştim. Şimdi bu temizliğin hakkını vereceğim bu cihazla. Önce yine damlatma tıpasını açıyorum. Şu an damlatıyor. Şimdi yine kapattım. Evet, yatağımın altını istediğim gibi viledalayabildim. Saç toplama olayıyla ilgili ufak bir sıkıntısı olduğunu düşünüyorum. Ben bu işlemi yapmadan önce evi süpürmüştüm ama bazı yerlerde sanırım yine saç kalmış. Bunun süpürürken saçları toplamak yerine biraz yere yapıştırdığını gördüm. O yüzden tabii ki her zamanki gibi vileda yapmadan önce nasıl yerleri süpürüyorsak bunu da yapmadan önce süpürmek gerekli. Ben diğer mopla, yani paspasla bu yerde kalan saçları da güzelce temizleyebiliyordum. Bu pedlerden aynı performansı göremedim. Şimdi iş bittikten sonra su tankı nasıl boşaltılıyor o kısma geçelim. Şimdi şuradaki damlalığı buradan kapatmıştım. Ee, şuradaki mandala basarak su baştan alıyorum. Mandala basarak çıkarılıyor. Aynen. Aslında cihaz bu ve su tankı da şu incelikte ufacık bir tank. Su seviyesi şu an burada. Ben doldurduğumda sanırım şu civardaydı. Damlatıyor şu an. Dik tutayım. Damlatmıyor. Açısına dikkat etmek lazım ve beni aslında şu an endişelendiren şu kısımdaki e, yaylar. Bu kapağı açıp kapatmak için burada yaylar bulunuyor. Bu yayların zamanla paslanabileceğini şu an öngörüyorum ama tabii ki henüz bunu söyleyebilmek için çok erken. Şimdi bu kapağı açıp içerisindeki suyu boşaltacağım. Suyu boşaltırken sorun yaşıyorum. Çünkü kapağı yukarıda. Size de şöyle göstereyim. Suyu boşaltırken bu seviyede kalıyor. Bunu çevireceğim şimdi. Kenarlarından gidiyor ve ortadan akmıyor. Şöyle göstereyim. Suyu boşaltmak zor. Ya şuradaki damlalıktan boşalmasını bekleyeceksiniz. Bunu böyle açıp ki manasız. Şimdi bunu da tecrübe edince aslında aklıma şu geldi ki içerisine eğer deterjanlı herhangi bir su koymak isterseniz bunu boşaltamıyorsunuz. Bunu görmüş olduk. Ya temizliğinizi yapıp tamamen zamanla bütün evinize ne kadar su gittiğini görüp bitene kadar temizlik yapabilirsiniz ya da sadece düz normal su koyup İçerisinde başka herhangi bir deterjan bulunmamasını sağlayabilirsiniz. Temizlik bittikten sonra da bu pedleri şu şekilde cırt cırtlarından çıkarabilirsiniz. Borunun içerisinde herhangi bir ıslaklık yok. Bu da kuru. O sebeple sanırım şu an için cihaza herhangi bir zarar vermediğini söyleyebilirim. Bunun içerisinde kalan suyu da ben bitirmek istiyorum. Takarken önce ön tarafı kapatıyoruz. Arkasından mandala basarak arka tarafı yerleştiriyoruz. Bu suyu bitirmek adına biraz daha çalışacağım. Şimdi gördüğünüz gibi şu kısımlara ilk yapmıştım. Şu an su izleri görünüyor ama bunlar kuruyor ve geriye hiçbir şey kalmıyor. Evet, suyunu da bitirmiş oldum. Bir Dyson'ın girebildiği her yere yine bu başlık girebiliyor. Yüksekliği çok fazla değil. Çok az bir fark var arada. Cihazın ortasındaki kısımdan süpürmeye devam ediyor. Şu an su kaçar mı endişemden kurtuldum. Çünkü gerçekten damla damla çok az bir su bıraktığı için paspaslar zaten o suyu emiyor. İçerisine kaçmasına engel oluyor. Ben açıkçası temizlik performansından memnun kaldım. O pedlerin dönüyor olması mevcut yüzey üzerinde daha fazla silme etkisi yaratıyor. Şimdi banyoya yeniden bakacağım kurumuş olduğu için. Hiçbir şekilde iz görünmüyor, görebilirsiniz. Böyle bir ürünü gerçekten edinmeden önce çok fazla şüphelerim vardı. Bu yüzden bu videoyu çekmek istedim. Çok fazla alıştığınız tarzda bir video olmadı biliyorum. Ama bunu deneyimlerken göstermek istedim ki benim gibi aklına takılan insanlar varsa buradan izleyip en azından kafalarındaki soruları giderebilsinler diye. Çünkü ben bunu Trendyol'da görür görmez direkt olarak YouTube'a yazdım. Çünkü bir videosunu görmek istedim ama hiçbir şekilde bulamadım. Bu sebeple ürünü edinmek isteyenlere böyle bir video olsun istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yalnızca bu cihazı almadan önce Dyson'ınızın markasıyla uyumlu olup olmadığına dikkat etmenizi tavsiye ederim ve altılara olmadığını görüyorum çünkü. Beğendiyseniz lütfen likelayın ve abone olun. Ev temizliği düzenlemesi, minimalizmle ilgili, aynı zamanda farkındalıkla ilgili yeni videolar yayınlıyorum. Her çarşamba ve cuma sabahları onda. Yeni bir videoda görüşmek üzere.